Merhaba arkadaşlar, bugün videoda Ninjago Dragons Rising'in üçüncü sezonunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone ve video like atmayı unutmayın. Eğer yaptıysanız ne bekliyoruz? Hadi videoya geçelim. Ninjago Dragons Rising üçüncü sezon e, Ninjago serisinin bence en iyi sezonlarından biriydi. Hmm. E, sezonda en sevdiğim karakterler Jay ve Aaron'dı. Ondan sonra şimdi bölümleri incelemeye başlayalım. İlk, ilk bölümün adı The Missing, yani kayıp. Bu bölümde Lloyd, Sora ve Frank gibi karakterler ön plana çıkıyor. Kötü taraftan ön plana çıkanlar ise Yasaklı Beşli'nin lideri Rox. Şimdi bu bölümde bu bölüm bu bölümde e, Doraemon'un kuklasını yeniden görüyoruz. Ve bence bu bölüm de oldukça güzel. İkinci bölüm The Ultimate Object of Admiration, yani hayranlığın nihai objesi ya da hayranlığın nihai nesnesi. Bu bölümde e, ön plana çıkan karakterler yine Lloyd, Aaron ve Russ. Aaron bu bölümde Russ'ın dediklerini yapıyor ve bence Russ Aaron'ı Lloyd'dan daha iyi eğitiyor. E, bu bölümün başında ve sonunda Aaron'ı iki kere görüyoruz. Onun dışında Lloyd, Sora ve Frank görüyoruz. Ayrıca sezonun kötü tarafı Dragonianlar da bu bölümde çıkıyor ama iyi olarak karşımıza çıkıyor. Ve şimdi üçüncü bölüme geçelim. Üçüncü bölüm The Spectral Lands, yani hayalet topraklar mı? Spektral topraklar mı? Spektral kelimesinin tam anlamını bilmiyorum. Ama hayal, hayalet olması gerek. Çünkü bölümde Moro'yu görüyorlar. Evet, doğru duymadınız. Bu bölümde Moro var. Öte yandan Russ ve Aaron gibi karakterler de bu bölümde ön plana çıkıyor. Ayrıca bu bölümde e, hmm, Nya'yı, Kai'yi ve Wildfire'ı da birazcık detaylı görüyoruz. Jay'i bulmak için bir plan yapıyorlar.
Hmm. Dördüncü bölüme geçelim. Büyük Zane soygunu. Pa- pardon, üçüncü bölümde kalalım. Bu bölümde e, e, ta, ta, yasaklı beşli Thunderfang ile bir anlaşma yapıyor. Yani burada gördüğünüz Kaos'un yıkım ejderhası ya da parçalama ejderhası. Ve Thunderfang prizmatik bıçakları, kılıçları pardon bulmaları için onlara bir kristal veriyor. Kristal veriyor. Hmm. Evet, kristal veriyor. Hmm. O kristalle de Dragonian'ları eski halinden bu görmüş olduğunuz bozulmuş hallerine çeviriyor. Yani artık kötü oluyor Dragonian'lar. Üçüncü bölüm Büyük Zane soygunu. Bu bölümde Zane Pixel'ı buluyor. Ama bu bölümde ön plana çıkan karakterlerden biri de Noct. Bir de bu bölümde Jay'in Fedolian'la konuştuğunu ve birinin ona not bıraktığını görüyorsunuz. Ee, e, bu notu bırakan kim olduğunu duyunca şok olacaksınız. Ee, e, Zane yağmacıların yani Raptor'ın ekibinin olduğu trende Pixel'ı buluyor. Ve yağmacılarla savaşırken trenden kaçmaya çalışıyorlar. O sırada Noct, yani yasak benim yasaklı beşin en sevdiğim üyesi geliyor ve onları hmm, bir güzel pataklıyor. En sonunda o prizmatik kılıç o hmm, prizmatik kılıç hmm, o e, trende, bu yüzden yasaklı beşli de o e, trene gidiyor. Noct yani. Noct prizmatik kılıcı almayı başarıyor. Ve trenin e, ve trenin kaz ve trenin ayarlarını bozup tren tam kaza yapacakken Zane onu engelliyor ama bu vücuduna ciddi bir zarar veriyor. Beşinci bölüm I alone can save them. Ya ne, ne demek bu? Onları tek başıma kurtarabilirim ya da onları yalnızca ben kurtarabilirim demek. Bu bölümde Raz sağlığına kavuşuyor. Gerçi o üçüncü bölümde lanetli diyarda oluyor. Yeni adıyla Ruhlar Diyarı. Bu bölümde e, Raz Erin'e ailesinin öldüğünü gösteriyor. Ayrıca Kur, yani yasaklı beşlinin şu gördüğümüz üyesi. Ekran biraz bulanık, tam gösteremiyorum. Tapınaklar şehrinden e, ikinci sezonda hatırladığınız üzere Zeatrix e, e, bir e, kristal kılıçla e, Lloyd'a saldırıyordu. O kılıç kırılıyor ama e, Kur onun kırılmış haliyle alıyor.
E, Zarkt ise e, diğer prizmatik bıçağın, kılıcın yani Lloyd'da olduğunu öğreniyor ve onu almak için gittiğin, gittiğinde tam alacakken Zane ve Pixel geliyor ve onları kurtarıyor. Zark da, Zark da dayak yiyor onlardan. Zark gerçekten, ben ikinci sezonda Zark'ı çok sevmiştim. Çünkü böyle sert emirler, komutlar falan veriyordu. Hatta Zark'ın yasaklı beşinin lideri olmasını bekliyordum. Ama e, Zark üçüncü sezonda bayağı hmm, bayağı hmm, herkesin dövdüğü hmm, ezik bir karakter olmuş yani. Sürekli dayak yiyor. Altıncı bölüm yani hmm, Fallen Wishes, düşmüş dilekler. Bu bölümde Rox e, e, kılıcı onarmak için Ninjago'ya saldırıyor. Erakor'da Nia, Sora ve Ryu Ninjago'ya ışınlıyor. Ayrıca bu sezonda e, C'ye notu verenin Zeatrix olduğunu öğreniyoruz. Yani bu da bu ben ilk duyduğumda inanmamıştım yani. Ama doğruymuş. Bir de bu bölümde Li diyarı, Li diyarı hakkında daha çok bilgiyi Part ikide öğreneceğiz. Part ikinin inceleme videosunda bu videoya bir değil iki like gelirse çekeceğim. Part ikinin ama son iki bölümü hala sızdırılmadı. Onlar da sonbaharda sızdırılacak. Her neyse. Li diyarında e, e, Russ ve Aaron eğitiliyor. Bu sırada Zeatrix e, e, Jay'e Russ'ı yakalaması için emir veriyor. Jay de onları takip ediyor. yedinci bölüm Their Dragonic Majesty's, Majesty's Request. Yani onların ejderha majestelerinin isteği diye çeviriyorum ben. İngilizcem o kadar da iyi değil. Bu bölümde Russ ve Aaron dünya ormanına gidiyor ve orada dağ ejderhalarını görüyorlar. Ee, tabii Jay de onları takip ediyor ve bayağı bir savaşıyorlar. Bölümün sonunda e, ninjalar e, Aaron'ı buluyor. Bir de bu bölümde tapınağın, birinci sezonda gördüğümüz tapınağın ruhunu yeniden görüyoruz. E, e, Russ ve Aaron ona saldırıyor. Ve e, bunun üzerine dağ ejderhaları da onlara saldırıyor. sekizinci bölüm. Ee, neydi adı?
Crashing Together, yani birlikte çarpışmak. Bu bölümde Drixia, yani yasaklı beşlinin şu gördüğümüz üyesi dünya ormanına gidiyor ve orada birlikte savaşıyorlar. Ayrıca Jay de e, Russ'ı kaçırıyor ve Aaron ve sonra da onların peşinden gidiyor. Bu sezonda Aaron ağlıyor. Bu bölümde Aaron ağlıyor. Bu sezonda Aaron'ı biraz ağlak bebek olarak görüyoruz ama yani Aaron da biraz iyi bu sezonda. Kısa geçeceğim. Bu sezonu anlatacak çok bir şey yok. Dünya ormanında savaşıyorlar ve e, Drix iki prizmatik bıçağı da alıyor. dokuzuncu bölüm Chaos Unchained, yani zincirsiz kaos. E, o bölümde de e, e, yasaklı beşli ile savaşıyorlar. E, daha sonra ise e, e, yasaklı beşli prizmatik kılıçları alıyor ve Thunderfang serbest bırakıyor ama Thunderfang onlara ihanet ediyor ve e, güçlerini çalıyor. onuncu bölüm The Shatter Dragon, yani parçalama ejderhasında da e, Thunderfang ile savaşıyorlar. En sonunda Aaron Moro'dan e, kayıplar kuyusundan aldığı iksiri kullanarak Moro'yu, yani Thunderfang'i bayıltıyor. Ya da öldürüyor diyeyim. Yani bir taş oluyor böyle. Ve için ve Thunderfang ruh emebiliyor. Emdiği tüm ruhlar serbest kalıyor. Yasaklı beşliğin ruhları da dahil, onları da emiyor. Son olarak bu bölümde e, Rogue, yani ödül avcısının Russ'ı yakalamaya çalışanın Jay olduğunu öğreniyoruz. Zaten ben size daha önce söylemiştim. Ayrıca Jay yönetimde çalıştığı için Aaron'ın anne babasının hayatta olduğunu söylüyor. Ee, iki, tekrar tekrar ediyorum. Bu video iki like daha gelirse Part ikinin incelemesi ge- gelecek. Kanal abone, video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.